Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi.
Şu hayatta kime sorsan her şeyin başı sağlık. İyileşmek insan hakkı, olamaz bir ayrıcalık. İyileşmek insan hakkı, olamaz bir ayrıcalık.
Biraz ilgi, biraz şefkat, uzmanlık ve kararlılık. En iyisi, en güzeli, her birimiz buna layık. En iyisi, en güzeli, her birimiz buna layık.
Şehir şehir dört bir yanda, kapıları halka açık. Dört dörtlük sağlık sistemi. Bilen bilir, herkes tanır. Tüm dünyanın imrendiği sağlık devi işte geldi. Açıldı ve açılacak dört bir yanda niceleri. Açıldı ve açılacak dört bir yanda niceleri.
İleri tıp teknolojileriyle donatılan, vatandaşlarımızı yeni ve nitelikli tedavi olanaklarıyla buluşturan Türkiye'nin en büyük şehir hastanelerinden Ankara Etlik Şehir Hastanesi açıldı. 8 hastaneden oluşan bu dev sağlık kompleksi, sağlık sistemimizin gücüne güç katıyor. Şehir hastaneleri, hayata hayat katan sağlık devrimi.